Merhaba çocuklar. Ben Sema Öğretmen. Bugün hayat bilgisi dersimizde sizlerle beraber acil durumlarda arayabileceğimiz kurum ve kuruluşları öğreneceğiz. Derse başlamadan önce bazı kurallarımız vardı. Bunları hatırlatmak istiyorum. Neydi bu kurallarımız? Masamızın başına geçiyorduk. Sandalyemize oturup arkamıza yaslanıp dikkatli bir şekilde ekrana bakıyorduk. Ama isterseniz yanınıza bir kağıt kalem, defter koyarak önemli gördüğünüz yerlerde sizler de notlar alabilirsiniz. Bence ihtiyaç duyacaksınız. Bunları hazırlasanız iyi edersiniz. Hazırsanız dersimize başlayacağım. Evet çocuklar, sizce acil durum ne demek? Acil durum. Acil. Acil kelimesini duyunca siz ne hissediyorsunuz? Ben bir şeylerin yanlış gittiğini ya da bir şeylerde bir sorun çıktığını falan düşünüyorum. Size de öyle geliyor mu? Mesela diyoruz ki acil yanıma gel. Yani hızlı gelmesini istiyoruz. Normal gelişten daha hızlı gelmesini. Yani acil olması biraz farklı bir durum. Bakalım biz hangi durumlara acil durum diyoruz? Acil durum, yaralanma, düşme, bayılma, doğal afetler, kaza gibi ani gelişen, acil müdahale gerektiren durumlardır. Neymiş çocuklar acil durum? Bir daha tekrar edelim mi? Hazır mısınız? Herkes dikkatlice beni izliyor değil mi? O zaman ben tekrar ediyorum acil durumun ne demek olduğunu. Düşme, bayılma, yaralanma, doğal afetler, kaza gibi ani gelişen, acil müdahale gerektiren durumlardır. Yardıma ihtiyacımız olduğunda kimleri haberdar ederiz? Ve düşünün bakalım. Mesela okulda düştünüz. Kime haberdar edersiniz? Okulda düştüyseniz arkadaşınıza mı haber vermeniz daha mantıklı olur? Öğretmeninize haber vermeniz mi? Öğretmeninize haber vermeniz daha doğru olur değil mi? Ya da mesela mutfakta su içiyorsunuz. Su içerken birden bardağınız çat diye düştü, kırıldı, parmağınız kesildi. Bu durumda kime haber vermeniz gerekir? Kendi başınıza o camlarla mı uğraşmalısınız? Yoksa ne yapmanız gerekiyor? Bence cevaplar gelmeye başladı bile. Evet, evde bulunan bir yetişkini haberdar etmeliyiz. Çocuklar, acil durumlarla karşılaştığımızda eğer okuldaysak öğretmenimizi, evdeysek anne, baba, dede, evde bulunan yetişkini haberdar etmeliyiz ve onlardan yardım istemeliyiz. Ve çocuklar, bir de şunu belirtmek istiyorum. Acil durumlarda bizim ulaştığımız bazı numaralar var. Ne demek acaba bu numaralar? Mesela ben burada yere düştüm. Hemen bir numarayı mı arıyorum?
Bir numarayı aramıyorum. Ama diyelim ki mesela büyük bir yangın, orman yangını gördüm. O zaman ne yapıyorum? Bunu anneme haber verdiğim zaman bu sorun çözülür mü? Ya da babamı aradığımda, öğretmenimi aradığımda? Çözülmez değil mi? Yani o zaman bizim bir kurum ya da kuruluşa ulaşmamız gerekiyor. Büyük bir yangın gördüysek aramamız gereken bir numara var demektir. Ya da bir hırsızlık olayı gördüğümüzde aramamız gereken bir numara vardır. İşte biz bu numaralara acil durum numarası diyoruz. Peki bu acil durum numaraları neler? Şimdi bugün derste sizinle birlikte bunları detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Ama sizin de benimle birlikte defterinize bu numaraları not etmenizi istiyorum. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Renkli bir kağıda numaraları renkli bir şekilde yazıp hangi durumlarda aradığını karşısına yazabilirsiniz. Her gün gördüğünüz bir yere, mesela odanızdaki dolabınıza olabilir, mutfakta bir yere olabilir. Her gün karşılaştığınız bir yere asıp bu numaraları kolayca ezberleyebilirsiniz. Hazır mıyız? Başlıyorum o zaman. İlk olarak kaza ve yaralamalarda ambulans 112'yi ararız. Evet çocuklar, kaza ve yaralanma durumlarında biz hangi numarayı arıyormuşuz? 112. Yani hangi rakamlara basmamız gerekecek? 1, 1 ve 2. Eğer 112'yi tek seferde henüz okumayı öğrenmediyseniz, rakamları biliyorsanız 1, 1 ve 2 tuşlarına basarak 112'ye ulaşabilirsiniz. Peki, burada ben bir numara daha görüyorum. 110. 1, 1 ve 0 rakamlardan oluşuyor. 110 sayısını aradığımız zaman kime ulaşırız? Yangın durumlarında itfaiyeye ulaşmış oluruz. 110 itfaiyenin numarasıdır. Şimdi bir daha tekrar edelim mi? 112 neydi? Ambulans. 110 itfaiye. Önemli iki numarayı öğrendik. Siz de not ettiniz mi? Bir göreyim bakalım kağıtları. Herkes renkli kalemlerle renkli bir kağıda yazmaya başladı mı? Bunları dersin sonunda her gün gördüğümüz bir yere asacağız çünkü. Devam ediyorum bir sonraki önemli numara için. 155. 155. 1, 5, 5 rakamlardan oluşan bu numara. Acaba bizi kime ulaştırır? 155 çocuklar polise ulaşmamızı sağlayan numaradır. Eğer biz bir hırsızlık, kaybolma durumlarıyla karşılaştıysak 155'i arayabiliriz. Bu durumda bizim ulaşacağımız kişi polistir. Yazdınız mı 155'i de? O zaman devam edelim bir sonraki numaraya. Çocuklar, 156 jandarmanın numarasıdır. Acaba biz jandarmayı hangi durumlarda arayabiliyoruz? Jandarma il ve ilçeden daha küçük birimlerde bizim emniyetimizi sağlayacak. Yani polisin görevini il ve ilçeden daha küçük yerlerde sağlayan kişidir. 156'yı mesela bir köye gittiniz diyelim. Köydesiniz, anneannenizle oturuyorsunuz. O sırada bir olay yaşandı, ne oldu diyelim, bir hırsızlık olayı yaşandı. O zaman hangi numaraya ulaşmamız gerekecek? Köyde olduğunuz için 155'i değil 156 jandarmayı arayacağız.
Devam ediyoruz çocuklar. 122. AFAD'ın numarası 122. Peki biz hangi durumlarda AFAD'a ulaşıyoruz? Bakalım mı bir? Sel, deprem gibi doğal afetlerde yardımda bulunan kurumdur. AFAD'dan yardım almak için 122'yi ararız. Herkes yazdı mı 122'yi de? Bakalım bir. Bekliyorum ben sizi. Sizin yazmanızı, o kağıdı çok süslü bir hale getirmenizi bekliyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki numaramız 183. Aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engelli sosyal destek hattıdır. Buna ihtiyaç duyduğumuzda 183'ü arayabiliriz. Şimdi neler var bir daha tekrar edelim mi? Daha sonra zaten bunu pekiştirmek için çeşitli etkinlikler yapacağız. Ama öncelikle bu numaraların neler olduğunu kabaca ezberlemenizi istiyorum. Hazır mısınız? 112 vardı. Bir dönelim bakalım. 112 neydi? Ambulans. 110 itfaiye. Başka ne vardı? 155 polis. 156 jandarma. 183 aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engelli sosyal destek hattı. 122 de AFAD'tı. Çocuklar, bu numaraların dışında size belirtmek istediğim bir konu var. Siz aynı zamanda ailenizden bulunan bir yetişkinin ulaşabileceğiniz bir numarasını daha ezberlemenizi istiyorum. Çünkü gün içerisinde başınıza bir şey geldiğinde ulaşabildiğiniz bir numara olmalı. Ve bunun için de ailenizden birinin numarasını ezberlemenizi, adresinizi ezberlemenizi istiyorum. Ama şimdi size bir soru soracağım. Herkes dikkatlice beni dinliyor değil mi? Ekrana böyle pür dikkat bir şekilde. Diyelim ki siz kayboldunuz. Bir sonra yürürken yürürken bir durakta insan topluluğuyla karşılaştınız. Annenizin numarasını da ezbere biliyorsunuz, adresinizi ezbere biliyorsunuz. Siz ailenizin numarasını ya da adresinizi bu insanlarla paylaşacak mısınız? Bir düşünelim bakalım. Paylaşmalı mısınız? Bence de paylaşmamalısınız. Bu durumda orada durakta bulunan insanlardan şunu isteyebilirsiniz. Sizi en yakın bir emniyet birimine ulaştırmasını, bir polisle iletişime geçmenizi sağlamasını isteyebilirsiniz. Ama kişisel bilgilerimizi, aile bilgilerimizi, adres bilgilerimizi tanımadığımız insanlarla paylaşmamamız gerekiyor. Devam ediyorum hazırsak. Peki, ben buraya sizin için bazı etkinlikler hazırladım. Bu etkinlikleri benimle birlikte sizin de cevaplamanızı istiyorum. Hazır mıyız çocuklar? Bize akşam yemeğinde gelen komşumuz aniden bayıldı. Annem hemen nokta nokta noktayı aradı. Şimdi bize bir misafir gelmiş. Yemek yiyormuşuz, muhabbet ediyormuşuz, bir şey olmuş. Sonra birden bayılmış. Kimi aramanız doğru olur? Mesela 156 jandarmayı arasak uygun mudur? Biri aniden bayılmış, bir sanki sağlık sorunu var gibi. Bu durumda kimi aramalıyız? 112 ambulansı aramalıyız. Bakalım doğru bir cevap mı bu?
Geliyor. Hop. Evet çocuklar, harikasınız. 112'ye ambulansı aramanız gerekiyor. Peki hazırsak devam ediyorum. Dikkatli bir şekilde beni izleyin. Balkonda otururken karşı apartmanımıza hırsız girdiğini gördük. Babam hemen nokta nokta noktayı aradı. Karşı apartmanımıza bir hırsız girmiş. Acaba kimi aramalıyız? Mesela 110'u arasam olur mu? 110 neydi? İtfaiye değil mi? İtfaiye aramam uygun olur mu? Kimi aramam daha doğru olur? Duyuyor gibiyim cevapları. Evet. 155 polisi aramanız gerekir çocuklar bu durumda. Peki. Üçüncü örneğime geçiyorum. Dinliyor mu herkes? Çok güzel. Çok dikkatli beni dinliyorsunuz. Teşekkür ederim. Okuyorum sorumuzu. Köye gittiğimizde köyde büyük bir kavga olduğunu gördük ve hemen nokta nokta noktayı aradık. Şimdi köydesiniz. İl ya da ilçe merkezinde değilsiniz. Bu durumda sizin emniyetinizi kim sağlaması gerekiyor? Köyde polisi mi arardık acaba? Ben şimdi böyle büyük bir kavgayı duyunca ilk aklıma polis geldi. Ama sonra neyi fark ettik? Köyde olduğumuzu fark ettik. Köyde ise kimi aramamız daha doğru olur? Evet, 156 jandarmayı aramamız gerekir. Çok iyi gidiyorsunuz çocuklar. Ablamla orman kenarı bir yolda giderken ormanda yangın çıktığını gördük. Orman yolunda kardeşiyle birlikte bir abla ilerliyormuş ve bir orman yangınına denk gelmişler. Bir yangından bahsediyoruz. Kimi aramak daha doğru olur? Önce aslında ambulansı da aramak bir noktada doğru ama yangın gördüysek yangın için önce kimi aramak daha doğru olur? Evet çocuklar, 110 itfaiye aramanız daha doğru olacaktır. Ama size şunu da belirtmek istiyorum. Artık çocuklar bakalım, diyelim ki siz bu numaraların hepsini ezberleyemediniz. İşte 155 ezberlediniz, 156'yı unuttunuz, 110'u ezberlediniz, 183'ü unuttunuz. Artık 112'yi arayarak bütün bu acil durum numaralarına ulaşabilirsiniz. Yani öncelikli olarak 112'yi ezberlemeniz sizin hayatınızı fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Evet, burada bazı görseller görüyorum. Bu görsellerde hangi numara kimine ait acaba? 110 var, 155 var, 112 var. Ve burada da bir polis, ambulans ve itfaiye arabası var. Bence şimdiye kadar siz bulmuşsunuzdur. Buldu mu herkes? Dikkatli bekliyorum. Herkesin tamamlamasını bekliyorum. Bir düşünelim. 110. 110 nereye arıyorduk 110'a?
Bakalım polis mi, ambulans mı, itfaiye mi? 110 itfaiyenin numarasıydı. Evet, harikasınız çocuklar. Peki bir sonraki neymiş? 155. 155. Kimin numarasıydı? Bu bir acil durum numarasıydı. İtfaiye eledik. Geriye ambulans ve polis kaldı. Hangisiydi? 155. Evet çocuklar, 155 polisin acil durum numarasıydı. Ve geriye ne kaldı? 112. 112 de ambulansın acil durum numarasıydı. Ama ne dedik 112 için? Artık diğer acil durum numaralarına ulaşmak için de 112 üzerinden ulaşabiliyorduk. Burada birkaç tane örnek var. Sizin bu örneklerde hangi numarayı aramanın daha uygun olacağını benimle birlikte bulmanızı istiyorum. Hazır mısınız? Bir kuralları tekrar hatırlayalım mı? Herkes masasının başında sandalyesine oturmuş, arkasına yaslanmış, dikkatli bir şekilde ekrana bakıyor. Aynı zamanda bu numaraları renkli bir kağıda yazdı. Gün içerisinde en çok gördüğü yere asacak değil mi dersin sonunda? Hatta şunu da yapabilirsiniz. Adresinizi, ailenizden bir kişinin numarasını da bu kağıda ekleyip ezberlerken bunları da ezberlerseniz harika olacaktır çocuklar. Devam ediyorum örneklerimle o zaman. Diyor ki okulda yangın çıkarsa. Okulda yangın çıkmış. Biraz korkutucu bir şey değil mi? Okulda yangın var, böyle yangın alarmları ötüyor falan. Kimi aramak daha doğru? Polisi mi ararız? 155'i mi ararız? Yoksa itfaiyeyi mi aramak daha doğru olur? Evet doğru, haklısınız. İtfaiyeyi aramak daha doğru olur. Peki itfaiyenin numarası neydi? Duyamadım. Doğru çocuklar, 110'u aramanız gerekir. Peki evde annem aniden bayıldı. Annem evde bayıldı. Kimi aramalıyım? Kim ambulansla geliyordu? Hangi numara ambulansla geliyordu ve bizi hastaneye götürebilirdi? 112. Çok güzel çocuklar. Ve son örneğimiz. Oyun parkında arkadaşım yaralanırsa. Oyun parkındayız. Oyunlar oynuyoruz, çok eğleniyoruz falan. Arkadaşım yaralandı. Bizim yaralanma sonucu nereye gitmemiz gerekir? Hastaneye gitmemiz gerekir değil mi? Peki bizi hastaneye götürebilecek numara hangisi? Evet, 112. Haklısınız çocuklar. Devam ediyoruz etkinliklerle. Size harika bir etkinlik daha hazırladım. Herkes dikkatli beni izliyor değil mi? O zaman geliyor sorum. Biraz enerjik göreyim sizi. Herkes dikkatli ekrana baksın. Bu numaraları dersin sonunda hepimiz ezberlemiş olacağız. İlk sorumuzu okuyorum. Acil telefon numaralarını nokta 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 aramamalıyız.
Aa, burada bakın çok önemli bir nokta var. Acil durum numaralarını mesela hiç ihtiyacımız yokken ararsak nasıl olur? Doğru olmaz değil mi? Acil durum numaralarını gereksiz yere aramamalıyız. Diyelim ki benim ihtiyacım yok, bu numarayı aradım. İhtiyacı olan bir arkadaşım o sırada bu numarayı ararsa ulaşamayabilir. Biz bu hatları gereksiz yere meşgul etmemeliyiz. O zaman buraya ne gelecek? Acil telefon numaralarını gereksiz yere aramamalıyız. İkinciye geçiyorum. Köylerde polisin görevini nokta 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 yapar. Kim yapıyordu köylerde polisin görevini? Bence herkes soruları cevapladı bile. 156 jandarma yapıyordu değil mi? Jandarma ikinci boşluğumuz olacak. Üçüncüyü okuyorum. Okulda arkadaşımız yaralanırsa nokta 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 haber veririz. Kime haber vermeniz gerekiyordu bu durumlarda? Evdeysek anne babamıza haber veriyorduk. Okuldaysa kimden yardım alıyorduk? Arkadaşımızdan mı? Ya da yoldan geçen birinden mi yardım alıyorduk? Hayır değil mi? Öğretmenimize haber vermemiz gerekiyordu. Diğer örneğimize geçiyoruz. Trafik kazalarında nokta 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 acil durum telefonunu ararız. Kimi ararız? 112'yi ararız. Çok güzel çocuklar. Deprem, sel gibi doğal afetlerde. Deprem, sel gibi doğal afetler. Ne demiştik buna? Kim ilgileniyordu? AFAD ilgileniyordu. Peki AFAD'ın numarası kaçtı? 122. Çok güzel çocuklar. Yangın durumlarında kimi ararız demiştik? İtfaiye. İtfaiyenin numarası neydi? 110. Çok güzel. Peki acil durum nokta nokta ezberlemeliyiz. Ben dersin başından beri sizden ne istiyorum? Acil durum numaralarını ezberlemenizi istiyorum. Yani buraya ne gelecek? Acil durum numaralarını ezberlemeliyiz. Evet çocuklar, şimdi buradaki etkinliklerimizi tamamladık ve ben sizin için çok keyifli bir kavanoz etkinliği hazırladım. Bunun için masaya bir geçelim bakalım. Bu kavanozun içinde bazı olaylar var. Bu olaylarda aramamız gereken numaraları bulmanız gerekecek. Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Dışarıda oynarken evden uzaklaştığınızı fark ettiniz ve kaybolduğunuzu anladınız. Hangi numarayı ararsınız? Evden uzaklaşmışsınız, kaybolmuşsunuz. Kimi ararsınız? İtfaiye mi ararsınız? Ya da AFAD'ı mı ararsınız? Olmaz değil mi? Kimi aramanız gerekir? Polisi aramanız gerekir. Peki polisin numarası kaçtı? Bence artık herkes öğrendi. 155. Haklısınız çocuklar. 155'i aramamız gerekiyor. Peki yeni bir soru geliyor. Herkes hazır mı? Çekiyorum, çekiyorum.
Güzel bir soru. Sokakta yürürken bir teyzenin çantasının çalındığını gördüm. Hemen kimi aramam gerekir? Teyzenin çantası çalınıyor. Kimi ararız? Cevap geldi bile. Doğru, haklısınız. Polisi aramalıyız. Peki polisin acil durum numarası kaçtı? 155. Çok güzel çocuklar. Geliyor yeni bir soru. Bu da farklı bir soruymuş. Bir kedi ağaçta kalmış ve inemiyor. Minnoş kedicikler bazen ağaca çıkıp ağaçta kalabiliyorlar. Kimden yardım almalıyız? Hangi acil durum numarasını aramalıyız sizce bu durumda? Birinin merdiveniyle gelip o yükseğe çıkabilmesi gerekiyor. Bu hangisi uygun olur bunun için? Cevaplar gelmeye başladı. Doğru, itfaiye. Peki itfaiyenin numarası kaçtı? Artık herkes bunu biliyor. Kaçtı? 110. Çok güzel çocuklar. Şimdi bir kart daha çekiyorum. Siz de isterseniz bu tarz kavanozlar hazırlayabilirsiniz evde. Örnek olaylar anneniz, babanız ya da evde bulunan bir yetişkin hazırlayıp kavanozun içine atıp siz bu sorulardan çekip bunlara da hangi numarayı aramanız gerektiğini oyunlaştırarak ezberleyebilirsiniz. Ben şimdi sizin için son bir soru daha çekiyorum. Hazır mıyız? Hop. Yolda giderken bir araba kazası gerçekleşti. İlk arayacağımız numara hangisidir? Yolda gidiyoruz ve bir kaza gerçekleşmiş. Hangisini ararız? Evet çocuklar, haklısınız. 112 ambulans aramamız gerekir. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte acil durumlarda aramamız gereken numaraları öğrendik. Adresimizi ezberlememiz gerektiğini öğrendik. Ailemizden birinin telefon numarasını ezberlememiz gerektiğini öğrendik. Eminim ki siz bugün bu hazırladığınız kağıtları her gün gördüğünüz bir yere asıp ezberlemeye başlayacaksınız. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.